Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Emali'nin kırk birinci beytindeyiz. Ve mâ uzrun lizî aklin bi cehlin bi hallâkil esâfili vel a'âlî. Önce mana verelim. Ve mâ uzrun lizî aklin bi cehlin. Akıl, e, akıl sahiplerinin hiçbir mazereti yoktur. Akıl mazeretli, özürlü değildir. Ne hususunda? Bi hallâgil esâfili vel e'âli. Yerleri ve gökleri yaratanı bilmesi hususunda akılın mazereti yoktur. Yani bir insan bir yerde yaşıyor diyelim. Tenha bir yerde yaşıyor. Orada aklı ile Allahu Teala Hazretlerini bilmesi gerekiyor. Ya ben işte burada peygamber görmedim, bir alim de görmedim, bir hoca da görmedim. Bana Allah kimse anlatmadı. Ben Allah'ı nereden bulacaktım? Mazeret değil bu. Ehl-i sünnetin görüşü bu. Tabi ehl-i sünnetin maturi, maturidi alimlerinin bu hususta farklı görüşleri var. Ee, yani mezhep içerisinde, Hanefi mezhebi, Maturidi mezhebinin içerisinde farklı görüşler var. Bunlardan bir tane görüşünü Eş'ari alimleri almışlardır. Şimdi bu hususta bize bahsedecek. Akıl dedi, Allahu Teala'yı bilmesi hususunda özürlü değildir. Bilmemesi hususunda mazeretli değildir. Yani ben bilmiyordum diye bundan dolayı e, af edilmez. Akıl, aklın nerede olduğu hakkında alimlerin ihtilafları var. Şimdi insanın bir aklı var. Allah akıl yaratmış. Bazı alimler akıl beyindedir. Aklın nuru, ışığı kalbe iner diyorlar. Akıl beyindedir. Kimisi kalptedir. Aklın ışığı beyine gider. Farklı görüş var. Ee, beden insanı canını ayakta tutmaya çalışıyor. Kimisi de akıl da insanın ruhu var. Ruhunu ayakta tutmaya çalışıyor. Ruhla alakalıdır demişlerdir.
Ee, tabi bu aklın tarifleri e, farklı tarifler olduğu için biz hangisini kabul edeceğiz diye e, bir mesele yok yani bu usta. Sadece bu şekilde söz var. Hatta Hazreti Ali radıyallahu anh demiştir ki e, ne demişti? Hazreti Ali'ye soruluyor. Akıl soruluyor. Nerede diye. Burada demiştir ki aklın aslı, aklın kaynağı kalptir ve kalbin beyne verdiği ziyadır. Aklın kaynağı, aklın kaynağı, kaynak olduğu, bulunduğu yer kalptir. Kalpte bulunur. Aslında kalple idrak ediyor insan. Kalbiyle düşünüyor diyelim. Akıl oradadır diyor. Onun e, beyne verdiği bir ziyadır, nurdur demiş. Ee, birçok alim de Hazreti Ali'nin bu söylediğini kabul etmiş. Bir şehvet var, bir akıl var. Allah-u Teala Hazretleri melaikelere akıl da verdi, şehvet de verdi. Allah e, pardon. Allah-u Teala melaikelere akıl verdi. Hayvana akıl vermedi, şehvet verdi. İnsanoğluna akıl da verdi, şehvet de verdi. İnsanda ikisi de var. Hayvanda olan da var. Akıl, şehvet. Melaikede akıl var. Hayvanlarda şehvet var. Melaikede şehvet yok, akıl var. Hayvanda şehvet var, akıl yok. İnsanda akıl da var, şehvet de var. İnsanın aklı şehvetinin üstüne çıkarsa, aklını şehvetinden daha fazla kullanırsa, o insan dört büyük melek hariç geri kalan melekleri geçebiliyor. Üstünlük bakımından. Dört büyük melekleri geçemez. Onlar meleklerin içerisinde peygamber hükmündedir. Meleklerin peygamber hükmünde Azrail, Cebrail, Mikail ve İsrafil aleyhisselam. Bunların haricindeki melekleri geçebilir. Aklını şehvetine galip tutarsa, üstün tutarsa. Eğer şehvetini aklının üstüne galip tutarsa, şehveti daha üstün gelirse aklından, bu durumda hayvanların merhalesine inmiş oluyor, mertebesine. Hatta Mevla ne buyuruyor? Ulaike, onlar kel en'ami, hayvanlar gibidir. Bel geliyor. Yok yok, daha da ileri. Bel hüm azal, daha da aşağıdır olabiliyor. Onun için Mevla her ne kadar bize aklı da şehveti beraber vermişse bunu nasıl kullanacağımızı bize bildirmiştir. Şimdi bu akılla alakalı bir meseleydi. Aslında bizim konumuz bir insan aklından dolayı mazeret sahibi midir değil midir?
Hristiyanlar ve Yahudiler, bunlar da Allah'ı kabul ediyorlar. Bir Allah'a inanıyorlar. Hristiyanlar, Yahudiler İslamiyet'e inanıyor. Ama arada fark şu. Mevla Teala buyuruyor: "وَمَا كُنَّا مُعَذِّب۪ينَ." Biz hiçbir kavme asla azap etmeyiz. Hatta neb'ase rasule. Bir peygamber göndermedikçe ben kimseyi azap etmem diyor Mevla Teala. Yani birisi bir kavme peygamber gelmediyse onlar mazeretlidir. Onlar azap etmem. Şimdi deniliyor ki tamam o zaman Mevla Teala buyurdu ki "وَمَا كُنَّا مُعَذِّب۪ينَ hatta neb'ase rasule." Ben peygamber göndermedikçe azap etmem. Öyle topluluklar var ki, öyle yerler var ki hiç peygamber ulaşmamış oraya. Buradaki dünya azabıyla alakalı, ahiretle alakalı değil. Ve bir peygamber hiçbir zaman Allahu Teala'nın varlığını iddia etmek için Mevla göndermedi. Ne için gönderdi? O Allah'ın tek olduğunu ispat etmek için gönderdi. Uluhiyet. Bir peygamber geldiyse sana Allah vardır. Çünkü mesela Allah var olduğunu bilmen gerekiyor zaten aklından. E ne için geldi? Sen belki Allah'ın dışında başkalarına da inanabilirsin. Bunun için geldi peygamber. Vazifesi bu. Çünkü Allah'ın oğlu var dediler. Allah'ın kızı var dediler. Onlar da iddia ediyor. Onlar da onlara sorsan, Mevla başka ayet-i kerimede onlara sorsan yerleri gökleri kim yarattı? Derler ki Allah. Ama Allah'ın dışında başkası da var diyorlar. Peygamber geliyor, o başkasını nefyetmek için, kaldırmak için geliyor. Peki aklıyla Mevla'yı buldu diyelim. Ee, Mevla'yı buldu ama hiçbir şey yapmıyor. Bu kişi asidir zaten, günahkardır. Ama aklen bir yaratıcının olduğunu bilmesi gerekiyor. Mevla Teala birçok ayet-i kerimede şu hayvana bakmaz mısınız? <coughs> Şu yemeğe bakmaz mısınız? Mevla bunları buyuruyor. Yani bir insan, bir insan düşünsene sahradasın, bir hayvan pisliği görüyorsun yerde. Ne diyorsun? Buradan bir hayvan geçmiş diyorsun. Bir bitki görüyorsun, bir hayvanın bir bitki şey yapıyor. Buradan bir şey olmuş diyorsun. Onun için ulema diyor ki bir yaprak sallandı, bir yaprak döküldü, düştüğü vakitte veya güneş, ay çıkıp geldiği vakitte insanın demesi gerekiyor ki aa demek bunu yaratıcı var. Bakın yaratıcının var olduğunu kabul etmek başka, o yaratıcının kim olduğunu bilmek farklı bir şey. Burada aklın mazerette olmadığı mesele, sen kendi aklınla sahrada da olsan, hiç kimseyi görmesen de aklen insanın bir yaratıcıyı bulması gerekiyor. Bundan dolayı mazeretli, özürlü sayılmıyor.
Ama öbür şeyleri yapmadı, asidir. Cehenneme de girebilir ama kafir değildir. Yani bundan dolayı e, Mevla'yı buluyor, yaratıcı var. Ama yaratıcı kim olduğunu bilmiyor, araştırmıyor veya araştırma yollarına gitmemiş. Bu asi olmuştur. Bundan dolayı kafir olmamıştır. Ehl-i sünnetin kuvvetli olan görüşü budur. Bu çoğunlukla nerede kullanılıyor? Bu mesele Fetret döneminde kullanılıyor. Fetret dönemi nedir? Hazreti İsa aleyhisselam, İsa radıyallahu anh ile Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arasında ki zamanda peygamber gelmemiştir. Boşluk zamanı vardır. Fetret dönemi vardır. Fetret döneminde peygamber gelmedi. Biz hiçbir kavme peygamber göndermedikçe onlara azap vermeyiz. Geçiyor ayet-i kerimede. Bunu burada kullanıyorlar. Buradaki insanlar sorumlu mudur değil midir? Buradaki insanlar her ne kadar başlarına peygamber gelmesi gelmese de bir peygamber olmayan bir boşluk döneminde yaşanmış olsa da ulema diyor ki aklıyla Allah-u Teala'yı bulmak zorunda. Burada çok İbrahim Aleyhisselam'ın örneğini veriyorlar. Fakat İbrahim Aleyhisselam örneğini aslında doğru anlamak gerekiyor. Akaidin ölçüsü şudur. İbrahim Aleyhisselam hiçbir zaman hiçbir zaman sahrada bir ilah arayışına girmemiştir. Acaba bu benim ilahım mıdır? Yıldıza baktı, aya baktı, güneşe baktı. Yıldız geldi gitti, ay geldi biraz daha büyük. Acaba bu mu benim Rabbim? Ay da gitti. Sonra güneş geldi. Aa, bu daha büyük. Herhalde budur demedi. Bir peygamber, peygamber olmadan önce de olduktan sonra da şirke girecek hiçbir hareket yapmaz. Acaba bu mudur benim Rabbim demek şirktir. Aa, Rabbim olabilir. İbrahim Aleyhisselam onların ağzıyla konuştu. Onlar diyorlardı ya bizim Rabbimiz şöyledir böyle. Onlar da acaba Rabbiniz bu olabilir mi? Size göre. Bu hani arıyorsunuz ya, bir Rab arıyorsunuz. Gözüken bir şey Rab diyorsunuz ya. Bak olamaz. Niye? Çünkü gitti. Yok oldu. Yok olan ilah olamaz. İbrahim Aleyhisselam ilah arayışına girmemiştir. Onların ağzıyla konuşması, konuştuğu bir şey de aynı gibi putlar kırılmış. Sen mi kırdın bu putları diye sordular. Ne ben kırdım ne de ben kırmadım dedi mi? İkisini de söyledi. Yani ben kırdım da demedi. Ben kırmadım da. Peygamber yalan konuşur mu? Konuşmaz. Ne dedi? Ona sorun dedi. Ne dediler? Onun konuşmadığını, cevap vermediğini bilmiyor musun? Aa, zaten hep ben böyle diyordum. Bak siz aynısını söylediniz.
Siz söylediniz bunun konuşmadığını, ne farkınız var? Cevap veremeyince Nemrut ne yaptı? Ateşe attı. Dolayısıyla İbrahim Aleyhisselam ilah arayışlarına girmemiştir. Ama bir insan bir sahrada bir yerde yaşıyorsa bu kainatı var eden, halik eden birisinin olduğunu bilmek zorunda. Bilmiyorsa, bir yaratıcıya doğru meyletmemişse, yönelmemişse bu insan mümin sayılamaz. Bunu kendisi aklıyla bulmak zorunda. Daha sonraki meselelerde ise ne yapıyor? Onu bilmediyse, öğrenmediyse bundan dolayı asi olmuş oluyor, günahkar olmuş oluyor. Ee, Eş'ari alimleri, e, Maturidi alimleri sorumludur. Aklıyla bilmek zorunludur, e, sorumludur demişlerdir. Eş'ari alimleri sorumlu değildir. Yani bir peygamber görmemişse, peygamber atan birisi görmemişse, bundan dolayı Mevla Teala'yı bulamamışsa e, bu mazeretlidir, özürlüdür. Bundan dolayı sorumlu tutulmaz demişlerdir. Peki Bali e, kafirlerin kafirlerin çocukları, kafirlerin buluğ çağına e, Müslüman olmayan ailelerin çocuklarının ahiretteki akıbetleri üzerine alimlerin farklı görüşleri vardır. Müslüman olmayan ailelerin çocuklarının ahiretteki durumu hakkında en isabetli görünen görüş bu usta, babası Müslüman olsun olmasın, buluğ çağına gelmeden önce ölen bütün çocukların kurtuluşa erip cennete girdiği görüşündedir. Babası Müslüman olsun veya olmasın, buluğ çağına ermeden, yani mükellef olmadan bir çocuk ölmüşse, çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem meşhur bir hadis-i şerif var. Her doğan çocuk İslam fıtratı üzere doğar. Fıtrat Allah, yani Allah Allah'ın fıtratı, İslam fıtratı demektir. Yani İslamiyet'e meyilli, İslamiyet'e yöneliş. Asıl budur. Asıl İslamiyet fıtratıdır. Daha sonra buluğ çağına erdiği vakitte anası babası hangi dine mensupsa çocuğu o dine sokuyor. Müslümansa zaten Müslüman olarak devam ediyor. Değişiklik yok. Ama ana baba Hristiyan ve Yahudi ise buluğ çağına erdiği vakitte çocuk da onların dini üzerine devam ediyor. Fıtrat değişiyor. Ama asıl fıtrat İslam fıtratı üzere doğmasıdır. Onun için İslam fıtratının olduklarından dolayı onların ailesine bakılmaz. Mükellef olmadan önce, bali olmadan önce e, vefat etmiş, ölmüşlerse onlar cennetliktir. Tabi İmam-ı Azam Ebu Hanife bu görüşü söylüyor. En son diyor ki Allahu alem bis savab. Yine doğrusunu Mevla Teala Hazretleri bilir diyor. Bu benim Ayetlerden, hadislerden almış olduğum bir meseledir diyor. Evet. Hulasa olarak, hulasa yapacaksak bu beyti, e, altları ve üstleri, yerleri ve gökleri yaratıcısını bilmemekle akıl sahiplerinin hiçbir mazereti yoktur. Akıl sahipleri, akıl sahipleri, bu niye söylenmiş? Delilleri buradan çıkartmış. Akıl sahibi Mevla Teala'yı bilmek zorundadır. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.